Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte madene ineceğiz. Hadi o zaman eşyalarımızı götürelim. Bunları alacağım ben yanıma. Biraz ekmek alayım.
Arkadaşlar bu arada ben de Sema'nın yanındayım. Bu arada Sema demir kazma yaptı videodan şey olunca.
Evet.
Dışında, video dışında. Kazma yaptı. Demir.
Belki elmas bulurum diye yaptım. Şimdi evden uzağa gideceğiz.
Evet. Evet.
Arkadaşlar sesim gelmeyebilir. Özür dilerim.
Evet. Benim sesim geliyor. Evet. Bu arada o başka seslerden dolayı özür dileriz.
Evet.
Madene inme. Orada diamond bulunmuyor. Zor bulunuyor. Bulunuyor ama zor bulunuyor.
Şuradan inmek istiyorum arkadaşlar.
Nereden?
Şuradan.
Evet.
Burada kırılacak kazma vardı, onu aldım. Yine reklam geldi yine.
Özür dileriz.
Evet.
Sen özür dile ya. Senin.
Özür dilerim.
Kırılmadı ya. Nasıl kırılmıyor bu? Oha, kırılmadı.
Şimdi inelim.
Kırıldı. Diamond, şimdi diamond çıkarsa ne yaparsın?
Çok sevinirim. Bence şöyle kazıyım.
Öyle niye kazıyorsun?
Ben bir defa böyle kazınca bulmuştum.
O sensin.
Benim videom. Ben bulacağım. Buradan bulayım. Arkadaşlar videoyu çok uzatmak isterdim ama 15 dakikadan yukarı gitmiyor. O yüzden de şöyle oldu. 15 dakika yapacağız. Demir buldum bu arada arkadaşlar.
Demir var.
Wow.
Sen niye set yapıyorsun demir set?
Yapacağım da sen bir türlü vermiyorsun ya telefonu. Hiç elime gelmiyor bu telefon. Annemin telefonunu oynuyorum hep. Yapacağım yani, yapacağım. Diğer videoda yaparım. Arkadaşlar bu arada çekinmeyin. Ne videosunun gelmesini istiyorsunuz yorumlara yazın. Biz de çekip atalım.
Siz oynadığınız şeylerden bize de önerin.
Ancak böyle, hayır, PUBG yüklenmiyor arkadaşlar.
Evet, onu istemeyin.
Bu arada
Bu arada hayırlı Ramazanlar. Oruç tuttunuz mu? Biz tuttuk. Annem, Aysun ve ben, ama Turak tutamadı çünkü onu kaldıramadık bir türlü. Evet.
Akşam saat 2'de duruyorum.
Evet. Biz 2'de duruyoruz. 4'e kadar yiyoruz.
4'e kadar mı? Oha. 2 saat ne yiyorsunuz?
2 saat yemiyoruz ya. Yiyip bitirdikten sonra gidiyoruz, uyuyoruz.
Ki onu.
Arkadaşlar bu arada çok özür dilerim. Videoyu da kapatamıyorum. Kapatayım ben. Evet arkadaşlar. Reklam durdu ve biz de geldik.
Evet.
Kömür buldum. Şimdi kömür.
Kömürü kırma. Boş boşuna zaman gidiyor.
Niye? Evet, kırmayayım bence. Kömür lazım olursa bu madene gelirim.
Oğlum böyle katta elmas bulamazsın. Çok aşağılara git. Aşağılara git. Duymuyor musun beni?
Benim videom ya. Ben kendim bilirim ne yapacağım. Belki aşağıda lav vardır. Ne biliyorsun?
Biliyorum. Ben bir defa şimdi ben böyle kazınca bana kömür geliyor. Ancak ben alta kazmıştım bir defa. Elmas gelmişti 15 tane. 10 tane. 5 tane. 15 tane olmuş demek ki.
Arkadaşlar burada çok kömür var.
Kömür kırma.
Ben böyle ileriye kırıyorum. Kömür var.
Böyle diamond bulamazsın. Aşağı gidip belki biraz aşağı gidip böyle kaz. Ben bir defa aşağı gidip böyle kazmıştım. Diamond bulmuştum.
Lava düşürsem sen göreceksin.
Ben kazma kazma. Ben demiyorum. Artık ben demiyorum. Kazma.
Sen dedin artık.
Love.
Lav.
Bekle bekle bekle. Lavın yanına git. Git. Elmas oluyor. Hayır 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 gitme. Git. Geri dön. Meşale koy geri dön. Bak bak yaratık olacak seni şimdi lava atacak. Git.
Neresiydi orası?
Ver ben bulayım. Bulayım mı ben?
Arkadaşlar azan okunuyor.
Namaz var.
Evet. Siz de duyuyor musunuz? Bilmiyorum ki videoda. Bul hadi bul.
Ver, ver, ver. Kesildi lan.
Səhhəti imkan verməyən, ağrısı və acısı olan şəxslər mütləq həkimləri ilə Can Allahın əmanətidir.
Örümcek sesi geliyor.
Əmanətə
Evet.
Çabuk bul.
Bulun. Buluyorum. Bakın. Bakın. Yok lan. Ha. Orada mı? Hayır ya. Nerede bu? Nerede? Oğlum.
Video durdur bulalım.
Uf, demirleri de kıralım.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi yukarı biraz yukarıya geldim. Evet. Şimdi buradan doğru kazmaya başlayacağım. Elimle kazayım şunları, kazmadan başa
Hayır, hayır.
Niye?
Buradan kazmaya başlama. O mağaraya düşeceksin.
Ben böyle yana kazıyorum.
Niye?
Alta kazmayacağım çünkü altta mağarada.
Mal mısın? Toprak katında hiçbir şey, topraktan başka bir şey olmaz.
Öyle mi?
Mal ya bu.
Biraz o zaman şöyle şuraya kazalım 2-3 tane.
Oğlum burada kır, buraya kırma. Şey oluyor. Mağaraya düşeceksin. Bak benden söylemesi.
Şimdi şöyle yana kıracağım arkadaşlar.
Bir tane mi düştün yine?
Arkadaşlar bizim namaz vakti geldi. Video durdurup geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi yeniden devam ediyorum. Bu arada siz de mi oruç tutuyorsanız yorumlara yazın. Ve de like atın, abone olun. Benim en sevdiğim bayramlardan biri Ramazan bayramı. Çok severim. Yani 8 yaşımdan başladım oruç tutmaya. Şimdiden 12 yaşındayım. 4 yıldır ben oruç tutuyorum.
Benim ablam benden bir yaş büyük. O yüzden onun 9 yaşı vardı. O tutuyordu. Ben de başladım ve 8 yaşında başladım oruç tutmaya ve çok güzel bir his olduğunu size söyleyebilirim. Şimdi kazıyorum arkadaşlar. Daha karşıma bir şey çıkmadı. Umarım çıkar. Sesimi duymuyorsanız yorumlara yazın. Ben de yüksek sesle konuşayım. Adınız nedir bu arada? Yorumlara yazın. Benimki Sema. Kardeşlerim de var. Traf ve Aydın. Siz de yorumlara yazın isminizi. Ben de videoda söyleyeyim isminizi. Şimdi kazıyorum. Bir şey çıkarsa videoyu açacağım ve size göstereceğim. Evet arkadaşlar. Bulduklarımı şimdi size göstereceğim. Sandığa koya koya göstereyim ben size. Bir tane gravel. Böyle 64 tane taş. Çok 64. Taşım çok var. Şunları da bırakıyorum şuraya. Elmas bulamadım maalesef arkadaşlar. Diğer videomda yine madene ineceğim. Hep madene inme videoları gelecek. Belki havuzda yaparız. Bilmiyorum artık. Şimdi burada anne video çekiyorum ya. Sandığımda yer kalmamış. Bir tane daha sandık yapayım ben. Evet, şimdi şunun üzerine koyacağım. Burayı da bunlara koymak istiyorum. Şimdi buradan bir şey var mı? Şeyin altına koymaya yokmuş. Buraya bunları koyalım. Biraz gidip odun toplayalım bence. Bunları koyalım buraya. Ben gidip odun toplayacağım. Baltam var mı bakayım. Baltam yokmuş. Kazmayla kıralım arkadaşlar. Şimdi gidiyorum. O zaman orada görüşelim. Ağaçlık bir yerde. Yani videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Bunu da söylüyorum her videoda. Evet arkadaşlar, şimdi bununla kıralım. Kırıyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bildirin bize arkadaşlar. Biz de bilelim nasıl bir video çekmek istiyorsanız. Eğer taş biraz yanılıyorum.
Evet, nasıl videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Lütfen bunu unutmayın arkadaşlar. Ben o zaman toplayıp evde görüşelim. Ya da eve gidelim şimdi buradan da. Şunları çevirelim. Biraz şarkı sesleri gelebilir olsun. Şimdi orada görüşelim evde. Evet arkadaşlar, evdeyiz şimdi. Bakalım demirler olmuş mu? Olmuş. Şimdi bunları çevirelim bir. 32 tane oldu. Bunları da alta koyalım. Bunlar pişene kadar biz de biraz tarla toplayalım arkadaşlar. Bizim çok da yemeğimiz yok aslında. Şimdi burası. Arkadaşlar bu köyde bir tane yalnızca bir tane video çektim. Bir tanesi çekmiştim ama orada kötü olmuştu. Ve videoyu Aysun silmiş ya da Turap silmiş. Turap diyor ki Aysun silmiş. Yani en çok kimin video atmasını istiyorsanız yorumlara yazın. Bu arada isminizi de yazın. Bunu videonun başında söyledim. Bakalım Sema isimli biri var mı? Ya da Aysun ve Turap isimli. Şimdi kırıyorum bunları. Köylüler gelmeden çabuk kırıyorum ki onlar gelip görmesinler. Bana vermiyorlar çünkü. Onun biraz sesini alır mısınız? Şimdi şunları da kırayım arkadaşlar. Bir dakika kaldı. Ben bunları kırayım, evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi göstereceğim ne aldıklarımı. Bunları aldım. Bunları koyup gelelim. Sandığa koyup gelelim. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Koronavirüsünden korunun. Görüşürüz. Bay bay. Sizleri çok seviyorum.